Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle yepyeni bir etkinlik videosu ile birlikteyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz en son sizlerle Alp Dağları'nda etkinlik olacağını söylemiştim. Ve o etkinlik otuzunda başladı. Ben birazcık geciktim arkadaşlar, kusura bakmayın ama Kick'teki yayınları takip edenler bol bol tadını açıkçası çıkardılar. Arkadaşlar ben şu an gişenin oraya kadar geldim çünkü burası full kilit, ipini koparan buraya geliyor arkadaşlar. O yüzden e, bu videoya şöyle güzel bir like atarsanız Renault'umuzun hatırına sizlerden çok güzel, daha fazla güzel içerikler yapacağıma söz veriyorum. F P S'imiz biraz düşük. Buralarda normal arkadaşlar F P S düşüşü. Neyse abi biz videoda konuşuruz. Biz yavaştan yolumuza çıkalım. Siz de o ara, o arada arkadaşlar like atıp kanala abone değilseniz abone olarak bize destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Abi ben yavaştan şuradan dön abi sen. Abi tren çıkma, tren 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 tren. Ne oluyor oğlum, bilgisayardan değişik değişik sesler geliyor. Eyvallah kardeş. Gene iyi insana denk geldik arkadaşlar, yol verdi hiç olmazsa. Gişeden geçeceğiz birazdan. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an inşaatın ilk alanındayız. Burada insanlar yol bekliyorlar. Adminlerimiz çalışıyorlar sağ olsunlar. Bizim için bir etkinlik düzenliyorlar. Ellerinden geldiğince biz de oyunumuzun tadını çıkartıyoruz. Kirkenes'te, Duisburg, Karais'teki herkes burada arkadaşlar. Şu an tabında yetmiş altı kişi var. Ben dün yayındayken iki yüz altmış kişi vardı arkadaşlar. Niye kilitlendik lan biz? Tabi oradan da yola giriyorlar arkadaşlar. O yüzden şu an kilit durumdayız. Hops. Aracımız biraz hasarlı. Onu yolda ileride fixleyeceğim. Bur- buraya gelene kadar anamız ağladı. Aslında daha erken çekecektim arkadaşlar ben bu videoyu ama geceydi oyuna girdiğimde biraz çıktım Kick'te E T S iki yayını yapanlarla takıldım. Meslektaşlarımızla takıldım biraz. Bayağı yeni bir şeyler var yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Bu videoda biraz kesme biçme tarzı olaylar olacak ister istemez. Çünkü bu kadar trafiği abi nasıl hepsini YouTube'a atalım? Bir, bir iki saatlik video çıkıyor toplamda. Nasıl düzenleyelim yani? Direksiyonumuzda tekrardan sıkıntısız bir şekilde çıkıyoruz arkadaşlar ama bu aralar Açıkçası şöyle söyleyeyim, direksiyonumla alakalı ufak tefek sorunlar yaşıyorum. Bu sorunlar ne derseniz, e, sorunlardan bir tanesi arkadaşlar benim pedallerim. Pedallerden yana çok sıkıntılar yaşıyor, yaşamaya başladım. Kardeş git artık be. Yol veriyorsun herkese. Girme boşuna, yol vermeyeceğim çünkü, girme. Oh. Bu arada arkadaşlar şunu söylüyorum. Ben Renault Premium'la geldim, evet. Ama benim aracım güçlü. Yani güçlü dediğim içinde S yedi yüz otuz motoru var arkadaşlar. O yüzden ben hani bu tıra güvenip Alp Dağları'na geldim. Siz gelmeyin. Çünkü hani güçsüz araçlarla gelmeyin arkadaşlar. Çünkü buranın şakası yok. Ee, yolda kalanlara admin direkt kick atıyor. O sebepten dolayı arkadaşlar sizin de bol bol dikkat etmeniz gereken bir şey bu aslında. Boş yere ban yemeyin arkadaşlar gerçekten. Hani normalde ben kodlu tır kullanmıyorum. Biliyorsunuz beni az çok. Ama mecburen, e, bazı şeylerin olması için de bu gerekiyor bazen. Ben buraya birkaç defa güçsüz araçla geldim. Ve, e, sonucunda arkadaşlar kicklendim. Yani boş yere arkadaşlar tekrar ban yemeyelim. Gerek yok yani, anladın mı? E, Kirkenes şoför arıyormuş bu arada. Duisburg Karais'te de kimse yok bu arada. Sabah gittim oraya bir. F P S'im orada daha yüksekti, o kadar söylüyorum. Ama işte yeni yolların da olması güzel bir şey arkadaşlar. Bak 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 bak. Arabaya sıkıştırıyor bak. Bak. Arabaya sıkıştırıyor bak. Araba da kaşınıyor ki. Arabada da suç var. O da kaşınıyor yani. Neyse abi, yol bir şekilde ilerliyor Allah'tan. Da şu arkadaşı raporlamak zorunda kalacağız birazdan. Arkadaşlar anlık F P S düşebiliyor burada, dikkat edin. Ee, çünkü gerçekten aşırı derece bir sayımız var şu an olduğu olas-, olabileceğin. Daha bu sonucu bin dokuz yüz kişilerde. Ee, arkadaş da mesela beni uyardı. Ona da buradan selam olsun. Teşekkür ederim. Abi dedi lagım var, hani şey yapmazsan dikkat et dedi. Doğru söylüyor arkadaşlar. Burada gerçekten aşırı derece dikkat etmeniz gerekiyor. Burada admin araçlarımız var. Ee, İnşallah şeye denk geliriz. Ben en çok onun denk gelmek istiyorum. Admin bazen aşağı gidiyor kamyonlarla filan. Oraya denk gelirsek efsane olacak. Kepçeler filan yukarıda duruyor zaten. Onlar en tepede duruyor. Bu arada çok merak ettiğiniz şey var. Şu arkadaşlar o da. Evet arkadaşlar o e, yemek yeme yeri vardı bir tane hatırlarsanız. Orası kapatıldı, kapalı şu an. Yani adminler dışında kimse giremiyor. Şu sağ yolu kullanman gerekiyor girmen için ki ona da biz giremiyoruz. Çünkü or-, oraya girersek kesinlikle biz ban yemek üzere girmiş oluyoruz. O sebepten dolayı kimsenin totosu yetmiyor.
Zeki sensin değil mi?
Ay niye kornaya basıyorsun ki arkadaş? Allah'tan çift dorseyi geçmişiz ha.
Doğrudur.
Vallahi Allah'tan geçmişiz. Buraya da görüyorsunuz arkadaşlar kepçeler falan var. Buraya park etmişler, takılıyorlar. Ben şu makinenin burada ne işe yaradığını anlamadım arkadaşlar ya. Şu makine burada ne işlevi var? Çöp, bu yolu ıslatan var ya. Böyle belediyelerde de vardır. Yolu yıkıyorlar böyle. Onun ben buradan amacını anlayamadım. Bilenler varsa yorumlar kısmında buluşalım. Bayağı kornaya basıyorlar bu arada. Ops. S yedi yüz otuz motoru var. Şanzıman olarak da altı ileri bir şanzıman yaptım bugün. Bak, Kirkenes'te arkadaşlar altı şanzıman kurtarmıyor ama e, bu tip yollarda çok güzel kurtarıyor. Neden derseniz şöyle anlatayım nedenini de size. Arkadaşlar nedeni şu. Ee, bakın şu an devri verdim ya. Direkt vites attığında devir tekrar düşmüyor. Yani devir aralığı bayağı uzun olduğu için bu tip yollarda kurtarıyor Allah'tan. O sebepten dolayı böyle tercih ettim. Ama on iki vitesini de yapacağım aynı tırım ve bunu sizlerle paylaşacağım. Mod olarak indireceksiniz arkadaşlar ve e, Truckers M P'de çalışıyor. Gördüğünüz gibi çalışıyor yani. Şöyle göstereyim. Direkt çalışıyor.
Biz gene neyi bekliyoruz? Sıfır ama aa bitti. İşimi halledeyim de. Aha arkadaşlar bakın bu admin mi? Aynen. Admin transporter'la gidiyor şu an. Ya ben şeyi çok isterdim arkadaşlar var ya. Hani adminler kepçe falan kullanıyor ya. Biz atlarına girelim abi. Onlar bizim mesela ça-, arka çadırımızı açalım. Onlar da bizi doldursun. Muhabbeti olmasını çok isterdim. Ve yani biz bir yerden bir yere yük götürelim. Bize rozet versinler. Olma, yani o şekilde olmasını aşırı derece isterdim gerçekten de. Çünkü daha güzel olurdu bence benim açımdan. Çünkü bir içeriktir sonuçta. Diyoruz da gerçekten buranın trafiği normal bir trafik değil arkadaşlar. Sürekli yani Alp Dağı'yla başlangıcıyla sonu arası tamamıyla dört yüz kilometre ve dört yüz kilometre boyunca sürekli, e, ayağını gaz bas çek. Bas gaz bas çek. Full böyle. O sebepten dolayı biraz sıkıntıya giriyoruz. Çünkü ben dün yayında iki tur attım. Just Chatting'e geçecektik. Video izleyecektik Kick'teki arkadaşlarla. Anasını satayım ayağım koptu. Hani bir zaman sonra ben tepki vermemeye başladım. Hani şu kafadaydım sadece. Şu yol bitsin artık kurtulayım. üç bin kişi var bir taraftan, F P S'im dörde beşe düşüyor şu an. on üç gösterdiğine bakmayın. Ama buraya da asfalt makinalarını getirmişler vallahi. Kalksana kardeş. Yani anlayacağınız arkadaşlar kısacası bu yola gelin. Kodlu tırlarla gelin. Gece uzun yapmayın. Milletin gözünde aynadan olmaya gerek yok. Ki ben zaten, ee, karşıdan mesela bir insan geliyor. Boş yol olsa bile uzunluğu yaktığında geri kapatıyorum yani. Bak kayda döndü geri geldi anasını satayım ya. F D'de çek git arkadaş, niye uğraştırıyorsun ki bizi? Admin de kick, biz olsa kickler. Vallahi biz olsa kickler, kickeriz.
Oy oy. Şu tepeye kadar arkadaşlar. Tepeden sonrası trafik hani normale dönüyor. Aman aman bir şey kalmıyor da. Buraya geçene kadar ana ağlıyor. Artık isyan etti arkadaşlar, kenara çekti. Şöyle geçelim. Şu helikopterle de isyan edip çeker mi acaba kenarıya? Ops. Bu arada siz göremiyorsunuz ama arkadaşlar ben göstergemi direkt önümden görebiliyorum. Çünkü telefonuma bağladım şeyi. Ee, böyle mobilden bilgisayara bir uygulama şeysiyle yapıyorlar ya, ondan yaptım, baya güzel oldu. Hadi hadi hadi. Burada kalırsak var ya. Aşağıdan gelenlere Allah sabır versin vallahi. Aa, buraya tahta getirmişler lan. Dün gece yoktu bunlar. Dün gece bu kısımlar yoktu arkadaşlar burada. İlerliyoruz. Oyunun takılmasına e, çok fazla göze batıyor ama arkadaşlar biliyorum da. Çok fazla aldırış etmeyin. Çok fazla kişi var çünkü. Önümüzde vinçler minçler filan görüyorsunuz zaten abi, anlatmaya gerek yok. Yolda hafif hafif açılmaya başladı yavaştan. Yukarıya ulaştık ya artık. Trafik bitiyor.
Abi şuna bak ya. Lan o yamuk duruyor. O nasıl düşmüyor oradan? Kim o korna bunu alıyor muhtemelen. Şöyle düz girdiğimizde arkadaşlar e, inşaat alanına giriyoruz. Gene durdular. Ne için durdunuz acaba? Kepçeye baksana arkadaşlar, şunu biz yüklesek güzel olmaz mıydı? Baba baba baba, tek akıllı sensin değil mi? Ya, tek akıllı sensin. Hadi git be kardeşim be. İyi yok, kepçe oradan düşmüyor ya. Aha. Lan kaldım. Oğlum bunun orada ne işi var? Yasak normalde onun orada durması. Aha kilitlendi. Yaban yediye kilitlendi. Ha burası inşaat alanı. Sen orada ne geziyorsun? Böyle ban yersin işte. Oğlum burada buldozerler yoktu. Buraya yeni şeyler gelmiş. Bak şu an en tepedeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. En tepedeyim, o park ettikleri yerdeyim şu an. Bayrakları falan görüyorsunuz zaten. Buraya buldozerler falan gelmiş. Baksana abi, buraya bayağı bir şey gel getirmişler yeni alet olarak. Kamyon orada yükleniyor. Gece gözüyle geldiğimiz için yayınlarda pek görmemişiz biz buraları da. Baksana abi, arkada bayağı malzeme falan var. Bir şeyler yapıyorlar orada. Ama bak adminimiz orada mesela. Burayı da kapatmışlar anasını satayım. Park ediyorlardı buraya. Park etmesinler diye buraya araçları çekmişler. Bakın arkadaşlar, şurası normalde bizim park edip modifiyeli fuar gibi takıldığımız yerde. Orayı şu an kapalı. Hani hiçbir şekilde oraya giremiyorsun. Yol kenarına da şöyle roleplay gereği aşağıda da göstereceğim hatta. Ee, araç koymuşlar. Bu araçlar kum yüklü, mıcır yüklü vesaire olan araçlar. Hani inşaatta çalışan araçlar bunlar arkadaşlar. Buraya yüklemişler. Hatta adminimizin ee, yol kesme aracı şurada duruyor. Depomuz filan. Yani bayağı güzel arkadaşlar. Açıkçası ben bayağı sevdim bu etkinlik. Bayağı sarıyor sürmesi.
Hatta bak kapısı açık, anlık içinden insanlar girip falan şey yapıyor. O kadar roleplay'e girmeye gerek yok neyse. Ee, işte arkadaşlar kamyonlar yükleniyor. Buraya çekiliyor. Ondan sonra da aşağı iniyorlar. Döküm alanına gittikten sonra tekrar buraya geliyorlar. Malzeme alıyorlar mı o kısmını bilmiyorum tabii ki de ama buraya park etmek demek ki artık yasak. Yani kimse park etmesin diye eşya koymuşlar. Nereden biliyorsun diye sorarsan bakın arkadaşlar. İnşaat malzemesi burada bitti deme. Şurada devam ediyor. Bakın buradan devam ediyor. Yani diyor ki buraya park etmeyin. Biz buraya taş koyduk. Burada mesela bak kamyon çekmiş oraya. Yüklenmiş, gitmeyi bekliyor. Burada hatta üç kamyonla bir de beton kamyonu falan var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Burada da yüklenmiş aynı sırada araçlarımız var. Bunların hepsi inşaatta çalışmaya gelen araçlar. Sağda olsun elektrik aracı, asfalt makinesi falan. Yani durumlar böyle arkadaşlar şu an. Aşağı gişede de birkaç olay var. Orayı da göstereceğim. Ondan sonra videonun sonuna geliriz. Yalnız fren o kadar sağlam ki arkadaşlar. Frene koyduğum gibi arkamdaki bana giriyor. Burada mesela ateş yakmışlar arkadaşlar. Isınıyorlar kendilerince. Bu sıcakta da niye ısınıyorlarsa artık. Burada yine yüklemeyi bekleyen araçlarımız mevcut. Vallahi Truckers M P'den Allah razı olsun. Bize böyle bir etkinlik yaptı. Ee, ve hani bize bir içerik sundu aslında. Şu an bu videoyu çekebiliyorsak yine Truckers M P'nin sayesinde bize bu imkanı verdikleri için açıkçası teşekkür ederim. Burada çöp aleti var bir tane. Çöp, e, mekanın çöplerini topluyor burada. Ha, yükleniyor diyecektim, yüklenmiyormuş. Park halindeymiş ki.
Arkamız boşken iyice fren yapalım da sonra sıkıntıya giriyoruz çünkü. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bu nasıl duruş? Adamın takla atış şekline bak. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar aşağıdan sosyal medyaları takip etmeyi unutmayın. Kick'te her gün canlı yayındayız. Bekliyoruz da sizleri. O sebepten dolayı arkadaşlar çıkın çıkın gelin. Etkinliğin burada sona eriyor. Yani normal yola akıyor şehre kadar. Yani bir köy var. Orayı da göstereceğim. Orada kapatacağım zaten videomu. Ee, güzel. Wanted demişler mesela. Şurada da şöyle bir olay var. Onu da göstermek istiyorum. O yüzden bu arada daha gidiyorum arkadaşlar. Üçüncü vitese verelim aracımızı. Köprüden sonrası da var çünkü. Orası da ayrı bir muamma. Çünkü burası da kapalı şu an. İnsanlar girmeye çalışır diye burayı da kapatmışlar. Ve e, yolun aşağısı da kapalı arkadaşlar açıkçası. Hatta buraya tümsek koymuşlar. Admin'e selam olsun. Allahu Ekber. Tır nasıl sekiyor var ya. İkinci girişte inşallah kapatmadınız kardeş. Oğlum buraya da tümsek koymuş bunlar. Görüyorsunuz tırlar hazırlanıyor gitmeye arkadaşlar. Şu alana girebilen çoğu kişi tır. Ha buradaki ışık sarıya dön, sarıdan kırmızıya dönüyor mu acaba? Merak ettim bak şu an. Şuradan sağdan bir yere çekelim arkadaşlar, videomuzu yavaştan bitirelim artık. Ben şuraya gireyim abi. Allah. Kimse gelmiyorken Şöyle abi geri geri yanaşalım manevralarla. Aracı öne aldık mı tamamdır. Evet arkadaşlar, yavaştan bir videonun daha sonuna geldik. O ne oldu lan orada? Evet arkadaşlar, yavaştan bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyen arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sürdüğünüz bir Renault olsa bile hayallerinize sürmeye devam edin. Başka etkinlik videolarına görüşmek dileğiyle. Bye.